Burun kanamasının sebeplerini konuşmak için hani bu çocuğun fotoğrafını koydum. Ayıp değil aslında.
Hayır, çocuklar görmesin diye yapıyor.
Aileler aslında gelirler, işte çocuğumun sık burnu kanıyor, gece oldu, elini vurmuyor falan. Öyle değil aslında. Bunların çoğu dijital travma, parmak travması dediğimiz bir travmanın örneği bu. En sık sebeplerden bir tanesi. Diğeri enfeksiyonlar, işte alerjiler gibi burun içerisindeki mukozayı hassas hale getiren, fragil hale getiren durumlar. Bir de deviyasyonlar varsa, eğrilikler varsa da aynı sıkıntı olabilir. Diğer slayta geçelim lütfen.
Geçmeden bu çocuğumuzun fotoğrafı varken durduramadığımız çocuklarımızın sık sık burnunu karıştırma desek bile karıştırmaları ileride ciddi kanamalara sebep olabilir mi?
Evet, tabii. Evet. Bunun ileride değil de o dönem çözemeyeceğiniz kanamalara yol açar.
O dönemde.
Çünkü bir yeri zedelediğimiz zaman orası tamir olana kadar altındaki damarlar açıkta duruyor. Ve zedelenen yer kabuk tutar sürekli. Çünkü burun aynı zamanda akıntıları geriye doğru temizleyen tüylü hücrelerle kaplı. O bölgeyi zedelediğiniz zaman oradaki tüylü hücreler çalışmıyor. İçeride sümük birikiyor ve kabuklanıyor. O kabuğu çocuk tabii bu sefer çıkarmaya çalışıyor. Çıkarmaya çalışırken yeni bir kanama alanı. Sürekli oynadıkça da bazen bize hastalar gelir. Sürekli oynamaktan dolayı burnun orta bölmesi delinmiş yani. Orayı delebilir bile hasta.
Nasıl yani? Bu iki kısmın ortası mı
Aynen öyle. Ortası
Parmakla delmiş yani.
bölünmüş?
parmakla delinen, dijital travmayla delinen hasta bile olabilir. Kabuklanıp sürekli yara olarak.
Peki şunu soracağım. Bir de aklıma gelen tabii şu var. Şimdi burada damarlar ve açık.
Hı hı.
Ve çocuğun parmağını daha önce nereye soktuğu belli değil.
Evet, evet.
Yani o gayet kirli bir parmak. Habire orayı enfekte edebilir mi böyle? Yani mikrop bulaşır mı orada?
Elbette, elbette. Burun mikrop aldığında da çok ciddi sonuçlar doğurabilen, kafa içerisinde mikrop yayılımının yolu olan bir alandır. O yüzden oynamayı da o şekilde söylemekte fayda var.
Yani burundan direkt kafa içine mikrop yayılabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Beyne gidebilir mi yani enfeksiyon?
Gidebilir. Bu bölgenin, gözlerimizin ortası ve burun ucundaki bölgenin toplar damarları doğrudan kafa içindeki toplar damarlarla bağlantılıdır. Enfeksiyon çok kolay kafa içine yayılabilir.
Peki şimdi burun kanamasının arkasında yatan en sık nedenler.
Demin söylediğimiz üçü en sıkıydı işte travmalar, enfeksiyonlar, burundaki deviyasyonlar gibi. Ama kanama tekrarlıyorsa, basit yöntemlerle durmuyorsa, ciddi kan kaybına yol açacak boyuta geliyorsa o zaman daha nadir olan ancak ciddi olan problemleri de araştırmak lazım.
Bunlar özellikle tekrarlayan, yani durmayan, devamlı olan kanamalar için.
Tekrarlayan, evet, durumlarda da akla hep burun içindeki tümörleri, kanama yatkınlıklarını, hemofilileri getirmek lazım. Çocuklarda burunda bir yabancı cisim sokmuş olabilir çocuk, silgi, tebeşir, nohut vesaire, o orada enfeksiyona yol açıp kanama yapıyor olabilir. Erişkinde de hipertansiyon çok önemli. Gerçekten tekrarlayan ve şiddetli olan burun kanaması hipertansiyonun habercisidir. Demin sizin de bahsettiğiniz durum hani beyin kanamasının habercisi midir aslında? Doğrudan beyin kanamasının değil belki ama tansiyonun yaratacağı bir beyin kanamasının haberi olabilir. Bu da tedaviye gitmesini sağlıyor hastanın. Burun kanamasıyla hastaneye başvuruyor. Tansiyonunu bir ölçüyoruz ilk müdahalede. 200 küsürlerde sistolik basıncı var. Bu hasta hemen bir hipertansiyon tedavisine yönlendirilirse en azından daha ileride olabilecek kafa içi komplikasyonların, beyin kanamalarının, kalp problemlerinin önüne basit bir bulguyla geçmiş olabiliriz.